İlahi eril, dünya sahnesine yeni inen bir enerji. Açık bir görevi var ve övgü veya pozisyonla aklı çelinmeyecek. İnsanlığın içinde sıkışmış olan kurban bilinci mentalitesini bitirmek için burada. Bu büyük spiritüel uyanış dönemlerinde onun gücü tüm oyun alanlarını değiştirmek olacaktır. Bu onun için bir hedeftir ve çok eşsiz zorlukları vardır. Bugün ilahi erilin benim idrakime göre asıl anlamını ve görevini anlatacağım. Oyunun şu anki anında ilahi eril birçok programlamanın üstesinden gelmek zorundadır. Hatta içinden geçtiği suistimal bile çok eşsiz bir şekildir. Yönünü nereye çevirse Matrix yanlış bir programlamanın içine sokmaktadır onu. Duygularından suçluluk duyar ve duygusal bedeninden dışarı itilir. Cinsel arzusu ile yönlendirilmeleri onu düşük bir frekansta tutar. Gidecek hiçbir yeri kalmaz. Enerji kök merkezinde tıkanır, tüm potansiyelinin çok sınırlı bir kimliğini yaratır. Gerçek erilliğin güç ve kontrolü elinde tutmak olduğunu sandığı bir programlamada sıkışmıştır. Asıl gerçeklikte kalbinin gerçekliğinden aldığı güçle kendini ortaya koymayı öğrenecektir. Asıl gücü egolarının ötesinde bir gerçekliğe çıkmak olacaktır. Cinsel arzularının patlamasının zorluğu ile tek başına mücadele etmektedir. Kendi içinde kadınlara karşı bir nefret açılmıştır. Eğer metafizik dünyalara çıkmayı başarırsa eril enerjisi baskılama formunda manipüle edilir. Spiritüel evrimimizin rotasını değiştirmekte ilahi eril enerji çok güçlü bir mekanizmadır. Eril enerji çok iyi yönetilmelidir. Yaralı eril, ilahi eril enerjiye dönüştüğü zaman her türlü baştan çıkarıcı ve onu toksik erilliğe çekici davetten geçmiş olacaktır.
Spiritüellikle yumuşamış, sezgilerine teslim olmuş veya metafiziğe karşı silah olan mantığını kullanmaktan çok ruh ve bilimi bir arada bir araç olarak kullanmayı öğrenmiştir. Dönüşümü ortaya koymaya gelmiştir, programlamalardan çıkar, gerçek bir alpha olur. Dünya sahnesinde dolaşan betalardan biri değildir. Gerçek bir alfayı görmeye alışık değiliz. İlahi erili gerçekten toksik olan tüm patolojik figürlerle karıştırabiliriz. Davranışlarını normalleştiriyoruz. Öyle davranmalarına kendimiz bahane buluyoruz. Boşluklarını doldurmaya çalışıyoruz. Sonunda onu göklere çıkarıyoruz. Bu farkındalığa kendi içimizde uyanıp hem kendimiz sevgi ve değeri karşı tarafa vermeyi öğrenmeliyiz, hem de değersizlik ve saygısızlığa izin vermemeliyiz. Birbirimize öğreteceğiz. Toksik davranışlara artık izin vermeyerek ama tabii kendimiz de toksik davranmayarak. Çoğu zaman çalışmalarımızda kendi toksik davranışlarımızla da yüzleşiyoruz. Gerçek eril enerji gerçekle yüzleşebilir. Bu egoyu yırtabilir ve gerçekle baş başa kalır kişi. Bazı erkekler bu yaşama ilahi erilin fiziksel bedenlenmesini ruh seviyesindeki bir amacı ile gelirler ki gerçek erilliğin ne olduğunu erkekler görebilsin diye. Fakat amacın kendisi hala ruh seviyesinde çok soyuttur. Eğer dişil enerji merkezinde saf potansiyelinin dalga halindeyse eril parçacıktır. Derin bir konsantrasyonda sonsuzdur ve tezahür ettirilir. Yani eril üçüncü boyuta tezahür ettirir. Dişil soyut boyutlarda çalışır. İlahi eril sağlıklı sınırların, bilinçli aksiyonun, mantığın, odağın, destek yapı, kişisel savunma ve objektifliğin standardıdır. Dişilin kuantum doğrusal olmayan özelliklerini kullanma becerileridir ve doğrusal alana sentezler. Anlamsızı anlamlı yapmak için, kaostan düzen yaratmak için. Bu kavrama göre dişil enerji, içgüdümüz, yaratıcılığımız, merhamet ve şefkat alabilmeniz için, merhamet ve şefkat alabilmemiz için becerimizdir. Eril enerjide, dişil enerjide içindeki bu iki gücü entegre etmeden gerçek formunda merkezlenemez. Kadınların sınırlara ihtiyacı yoktur veya erkekler kalp merkezleriyle davranmazlar demiyoruz. Bir kadın olarak sınırları koyma yeteneği olmadan dijital dünyada çok zorlanabilirsiniz.
Ve bir erkek olarak hiç empati yeteneğiniz gelişmezse psikopatik özellikler geliştirirsiniz ve toksikleşirsiniz. Bu enerjilerin birey içinde birleşimi mutlaka entegre olması gerekir. Yoksa kişi ya hiperpasif ya da çok dominantlaşır. Ve eğlenceli, seksi bir şekilde de değil, bayağı psikolojik üzgün ve yaralı bir şekilde. Aslında bu iki gücün kopukluğu hepimizdeki kopuk eril ve dişiliği yaratıyor. Eğer çok erilse kişi gülünç ve zalim bir mantık şeklinde tezahür edebilir. Bu da görünür olanı idolleştiriyor ve spiritüel olanı küçümseyen bir tavra sokuyor. Başka bir dengesizlik ise yeterince eril enerji yoksa aşırı pasifleşebiliyor. Veya kendi vizyonunu ortaya koymak konusunda problem yaşayabiliyor. İlahi eş enerjisiyle bağını yitirmek farklı formlarda kendini gösterebiliyor. Fakat makrokozmik seviyede bu dengesizlik kurban mentalitesini oynadığı varoluşsal döngü zaman çizelgelerini kendine çekiyor. Bu enerjiler uyumlanana ve entegre olana kadar rolleri sürekli değiştiriyoruz. Entegrasyonun dışarıda nasıl göründüğü kendi kişisel eşsiz ifademize bağlı. Çünkü ilahi erilin görünmesi gereken tek bir şekil yok. İlahi erilin bu yaşamdaki amacı eril enerjisini bu enerjinin yürüyen, nefes alan bedenlenmesiyle doğru formda çalıştırmak için onarmak. Gücünü suistimal etmeyen erillik versiyonu ama aynı zamanda küçüklüğündeki gibi ebeveynlerimizden kalan kurban psikolojisinden de korkmayan bir versiyon. İlahi eril yeni bir format ve sadece kendisi olarak var olarak kendi frekansını morfik alana yayıyor ki insanlığın frekansına etki etsin. İlahi eril kendisi için dönüşüyor ve insanlığa kendi frekansı ile gerçek özgürlüğün, şartlanmışlıkların, öğrenilmiş çaresizliklerin, korkuların üstüne çıkmak olduğunu öğretiyor. Dişil enerjisinden korkmuyor. Dişil enerjisini entegre etmenin onun erilliğini yok etmeyeceğini, hatta güçlendireceğini anlıyor. Aslında bu onun kaderi. Kendisini mutlak alpha frekansına dönüştürmek.
İlahi dişil onun ilahi eşi ve onu yargılamıyor. Kendisini rotaya koymasını istiyor ve bekliyor. Onun dönüşümünü anlıyor ve destekliyor. İkisi de kendi eşsiz yaralarını aktif bir şekilde şifalandırıyor ve birbirlerini jenerasyonel travma ve her ikisi için de hiçbir zaman doğru olmayan bilinçaltı programlamalardan kurtulmak için cesaretlendiriyorlar. Birlikte bu iki enerji birbirini birlik bilincine doğru yönlendiriyor ve insanlığa yeni bir çağa doğru liderlik yapıyor.